Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan akülü ve tekerlekli sandalye tamir bakım atölyesinde hizmet verdiği günden bu yana 2255 tekerlekli ve akülü sandalyenin tamiri gerçekleşti.
Vatandaşlarımız sandalyelerinde bir arıza olduğunda Büyükşehir Belediye'mizin dahili numarasını arayıp arıza talebinde bulunuyorlar. Biz de asansörlü araçlarımızla evlerine gidip sandalyelerini alıp tekrar tamir ettikten sonra evlerine bırakıyoruz. Bunun yanında asansörlü araçlarla kişileri evden alıp gerekli yerlere bıraktıktan sonra işi bitince tekrar evine bırakıyoruz. Aslında hem işimizi yapıp hem para kazanmak hem hayır duası almak her insana nasip olacak bir şey değil. Güzel duygular içerisindeyiz.
Köyü çekiyor. Hangisi?
Çok güzel bir hizmet. Bizlerin sosyal hayata katılması noktasında önemli bir yeri olan akülü araçlarımız Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin tamir, bakım ve onarım atölyesinde bir telefonumuzla evimizden alınıp tamir, bakım ve onarımı yapıldıktan sonra tekrar evimize teslim edilmekte ve bu işlem için de herhangi bir ücret talep edilmemektedir.
Ne zarar da gözüküyor.